Merhaba arkadaşlar. Diğer derste kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir de bizim burada içecek bölümümüz vardı. İçecekleri seçecektik. iki üç tane de içecek ekleyelim buraya. Yine buradaki mantığın aynısını yapacağız. If diyorum. Tab tab dedim arkadaşlar. C M B, bakın içecekler var burada. Nokta dedim. Text dedim. Eşittir dedim. Eşit eşittir diyorum arkadaşlar. Çift tırnağımızı açtım. İçerisine ne yazalım? iki virgül beş litre şöyle Coca, yani Coca-Cola, Coca-Cola yazalım. Daha sonra arkadaşlar aşağı inelim. İçerisine ne diyeceğiz? Ücret diyeceğiz. Ücreti buraya çağıracağız. Eşittir diyeceğiz. N B R içecek adetinin nokta diyeceğim. Value'sunu alacağım. Kaç tane ise. Daha sonra çarpı diyeceğim. Coca-Cola kaç lira olsun? iki buçuk lira, beş T L olsun. Daha sonra aşağı iniyorum tekrardan. Şu şekilde biraz indireyim. Else diyorum arkadaşlar. Daha sonra if dedim. Tab tab dedim. İçerisine yine kodlarımızı yazalım. C M B diyorum. İçecek dedim. Nokta textinden ne seçildiyse çift tırnağımızı açıyorum. bir litre Fanta olsun bu da. Fanta dedim. Yine ücreti buraya çağırdım. Nokta dedim. Nokta değil, eşittir diyeceğim. Eşittir dedim. N B R içecek adetin nokta value ile alıyorum içerisindeki değeri. Çarpı diyorum. bir litrede ne olsun? üç T L olsun arkadaşlar. üç T L dedim. Daha sonra bir tane daha ekleyelim. Else dedim. If dedim. C M B içecek dedim. Nokta textinden dedim. Eşit eşittir. Çift tırnağımızı açtım. bir litre ne olsun? Sprite olsun. Sprite dedim arkadaşlar. Daha sonra içerisine geldim. Ücreti buraya çağırıyorum. Ücret dedim. Eşittir dedim. N B R içecek adet dedim. Nokta value'su diyorum. Çarpı bu da üç T L olsun arkadaşlar. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi bizim burada yaptıklarımızı kaydedelim arkadaşlar. Şimdi burada pizza boy ve içecekleri de buradaki combo box listemizin, açılır listemizin içerisine getirmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar formun herhangi bir yerine geliyorum. Bakın boşta. Çift tıklıyorum. Bizim için form load metodunu açıyor. Yani program çalıştığında dolu gelecek yerler otomatikman dolmuş olacak. Buraya arkadaşlar ne yapacağız? Şu şekilde combo box'umuzun ismi neymiş? Hemen şuradan bir bakayım. C M B Pizza Boy'muş. Tamam, zaten yukarıda kullanmıştık. C M B Pizza Boy diyorum. Nokta items diyorum. Nokta add dedim arkadaşlar. Items eleman sayısı, add eklemeydi. Parantez içerisinde küçük vardı. Küçük boy bir pizza vardı. Daha sonra C M B pizza boy diyorum. Items nokta add dedim. Parantezlerimizi açtım. Çift tırnağımızı açtım. Orta vardı.
Daha sonra C M B pizza boy diyorum. Items nokta add dedim. Parantezlerimizi açtım. Çift tırnağın içerisinde ne varmış bir bakalım. Şurada büyük mü vardı? Büyük vardı. Arkadaşlar şunu da özellikle söyleyeyim burada. Burada ne yazdıysak büyük küçük olarak burada da aynısını yazmamız lazım. Yoksa eşitlemez. Şunu kopyalıyorum buradan büyüğü. Yani büyük küçük harflerin hepsine dikkat etmeniz lazım. Aynı olması lazım isimler. Daha sonra arkadaşlar bir de içeceklerimiz vardı. C M B içecek diyorum. Nokta items nokta add dedim. Parantezimizi açtım. Hemen şuradan şuraya yazdığımız iki buçuk litre Coca-Cola'yı listeye ekliyoruz burada. Noktalı virgülle kapattım. C M B dedim. İçecekler items nokta add dedim. Parantezlerimizi açtım. Çift tırnağımızın açıyorum. Ne varmış? bir litre Fanta. Hemen bunu da buraya ekledim. Noktalı virgülle kapattım. C M B diyorum. İçecekler nokta items nokta add parantezlerimizi açıyorum. Çift tırnağımızın içerisine bir litre Sprite. Niye kopyalıyorum? Hani aynı olsun. Ee, büyük küçük en ufak harf hatalarında eşleşme olmayacağı için birebir aynı olması lazım. O yüzden. Şimdi arkadaşlar buraları doldurduk. Bir bakalım. Dolu olarak gelecek mi load programımız açılır açılmaz bir bakalım. Evet, küçük, orta, büyük geldi. Evet, bu da geldi. Tamam, sıkıntı yok. Zaten buralarımız çalışıyor. Şimdi arkadaşlar kapatalım. Devam edelim yaz, kod yazmaya. En son zaten uygulayacağız bunu. Şimdi arkadaşlar neyi yapalım? Ee, sipariş al kısmını yaptık. Peki bir de buralara, yani sipariş al dediğimizde buralara bunları yansıtmamız lazım değil mi arkadaşlar? Şimdi bunun için de kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Bu kodlarımızı da yine burada sipariş al butonuna çift tıklıyorum. Bunun içerisinde yazacağız arkadaşlar. Şuralara da aralara da not düşelim. Yani bunları ben zaten e, aynı örneklerin kaynak dosyalarını e, paylaşımını yapacağım. Onun için bilgilendirme yapacağım nerede paylaşacağıma dair. Oradan indirip tekrardan inceleyebilirsiniz. Şuraya not düşelim. İçecekler listesi diyelim. Şurası pizzalar listesi dedim. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şimdi list, list box'larımıza değerleri yazdıralım. Nasıl yazdıracağız? Öncelikle list diyorum. Adres değil adla başlayalım. Sırasıyla gidelim. Şöyle list dedim. Adı soyadı. Evet, burada adı soyadı dedim arkadaşlar. Nokta dedim. Items dedim. Nokta dedim. Add dedim arkadaşlar. Parantezlerimizi açıyorum. Çift tırnağımızı açmayacağım buradan. Neden açmayacağım? Burada çünkü ben elde değer girmeyeceğim. Burada kullanıcının girdiği değerleri alacağız.
Yani şuradaki değerleri text box'lara, e, textlere yazılan değerleri alacağım. Bunun için buraya ne diyeceğim? T X adı soyadı nokta text diyorum arkadaşlar. Noktalı virgülle kapatıyorum. Yani kullanıcı burada isim soy ismi girdiğinde, buraları doldurduğunda, sipariş al dediğinde buralara yazdıracağız. Sırada ne var arkadaşlar? Telefon var. List diyorum. Tel'di galiba. Evet, tel nokta items nokta add diyorum. Hani şu items'ta add'i artık e, ne olduğunu tekrarlama gereği duymuyorum. Çünkü söylemiştim. Items eleman sayısı, add de ekleme, yani liste tele eleman ekle demek burada. Mantık olarak bunu yapıyoruz. Burada da text txt tel vardı. Tel nokta text ile bu değeri aldım. List diyorum. Sırada ne varmış arkadaşlar? Bakalım bir. Adres varmış. Tamam. List adres. Şöyle list adres diyorum arkadaşlar. En üstteydi. Items nokta add dedim. Parantezlerimizi açtım. İçerisine tx adresi çağırdım. Text ile beraber. Değerini buraya çağırdım. Daha sonra vardı? Pizza boyu vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, pizza boyu ve adeti. List diyorum. Pizza boy ve adet nokta items nokta add dedim. Parantezlerimizi açtım. Buraya da arkadaşlar pizzamızın önce adetini, daha sonra da değerini yazdıralım. Nereden getireceğiz? N M R pizza adeti diyorum. Value'sunu buraya çağırdım. Yani kaç adet olduğunu. Artı diyorum içerisine. Şu şekilde aslında şunun başına da yazalım. Çift tırnağın içerisinde, şurada çift tırnağın içerisine adet diyeyim. Adet. Şuraya da ne diyelim? Ee, pizzamızın boyu diyelim. Ee, boyut diyelim ya da. Boyut dedim. Buraya da arkadaşlar tekrar artı diyorum. C M B pizza boyun nokta text'ini de buraya çağırdım. Noktalı virgülle kapattım. Şöyle biraz küçülteyim, görelim orayı. Şimdi arkadaşlar şuraya artı koyacağım. Şimdi düzeldi. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Bizim burada iki tane değerimiz vardı. Bakın, pizza boyu ve adetini aldık. Yani şuradaki ve şuradaki şuradaki değeri aldık. Bunun için arkadaşlar önce adeti yazdırdım. N B R pizza adetten geliyordu. Şuradakinin ismi. Şurada number e, text box'umuzdan aldığımız number'ın ismi. Value ile alıyorduk. Daha sonra artı koydum araya. Boyut yazdım kendi elimle. Artı dedim. Pizzamızın boyutunu aldık. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Ona bakalım. Ekstra ve içecek adet varmış. Tamam. Ekstralara bakalım. List diyorum.
Ekstra dedim. Nokta items nokta add parantezlerimizi açtım. Ekstraları da arkadaşlar ekstradan yukarıdaki ekstradaki değişkenimizden çağırıyorum. Neredeki? Hemen gösterelim yine. Şurada oluşturduğumuz değişkenden çağırıyorum. Burası boştu biliyorsunuz. Burada seçiliyse bunları ekleyecekti onun içerisine. En son bunu da oraya çağırmış olduk. Şimdi de içecek adet ve ücret varmış. Hemen onu da yapalım. List içecek adet nokta items nokta add dedim. Parantezlerimizi açtım. Yine aynısını yapalım arkadaşlar yukarıdakinin. Çift tırnaklarımızı açtım. Adet dedim. Artı dedim. N B R içecek adeti dedim. Nokta value ile aldım bu değeri. Artı dedim. Çift tırnağımızı açtım. Hmm, içecek diyelim şöyle. İçecek dedim. Artı koydum. C M B combo box içeceğin içerisinden text'ini buraya çağırdım, seçili text'leri. Bunu da yazdırdık. List diyorum arkadaşlar. Ücret vardı. List ücret items nokta add dedim. Parantezlerimizi açtım. İçerisine arkadaşlar ücreti çağırıyorum. Neredeki ücreti? Burada zaten ücreti hesaplıyorduk. Burada desimal olarak belirlediğimiz ücreti de buraya çağırdım arkadaşlar. Artı dedim. Çift tırnak açayım. Şöyle T L yazayım sonuna. Ücret T L olarak gözüksün. Şimdi bu kısmı da yaptık arkadaşlar. Aslında biz buraları, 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 buraları hepsini yaptık. Ne kaldı bizim sadece? Temizle ve sipariş temizle kaldı. Şimdi onları da yapalım. Dilerseniz bu dersimiz de çok uzun olmasın. Ee, bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste temizle kısımlarını da yapıp uygulamamızı çalıştırıp test edelim arkadaşlar.